İnsanların her türlü eleştirisine katılıyorum ancak hakaret içeren, insanların ailelerine, çoluğuna, çocuğuna yönelik konuşmalar içeren, eleştiriler içeren, aileyi işin içine katan, konuşma yapan insanları da buradan lanetliyorum. Onlar kendilerini bilirler. Bir insanı görevi ve vazifesiyle ilgili her türlü eleştirebilirsiniz. Beni de eleştirebilirsiniz. Ama insanların özel hayatına, şahsi hayatına ve aile hayatına çok fazla konuşmak sizi küçültür. Yani bu şekilde konuşmalar konuşmanın sahibini küçültür. Mafyada bile bir racon vardır. Mafyada bile aileye, çoluk çocuğa, kadınlara yönelik herhangi bir şey yapılmaz. Bu işin raconu böyledir. Dünyadaki mafyadaki racon budur. Onun için e, bu raconun da ben sosyal medyada yaygınlaşmasını istiyorum. İnsanları yaptıkları iş ve eylemleri ve görevleri dahili sınırlar içerisinde eleştirmek bence en sağlıklı olan, en doğru olanı.